Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Bir gece <clears throat> videosu çekmek istedim. Çorum Sungurlu arasındayız. Ankara'ya doğru gidiyoruz. Saat 10.30. Daha yeni bir sağanak yağmurla karşılaştık. Şimdi biraz daha atıştırıyor. Şunu şöyle görüyorsunuzdur belki gök gürlemesini, yani gürleme değil de yıldırımı görüyorsunuzdur belki. Bakın çok fena. Büyük ihtimal Ankara tarafında da var. Evet, burada da başladı. Çorum Sungurlu arasında daha yeni bayağı yağıyordu. Birisi de tam arkamda, video çekmeye önceden başlasaydım görünebilirdi. Biri de arkamda şey yaptı, hafiften böyle bir kayar gibi oldu. Allah'tan ben hani son anda geçtim sol şeride, soldan devam ettim. Sağdayken tam viraj dönüşü bir kayma yaşadı. Allah yardımcısı olsun herkesin, yani özellikle tırcıların, yani tüm şoförlerin Allah yardımcısı olsun diyelim. Gerçekten hani güzel bir görüntü var ama bir yandan da gerçekten hani bu tarz şeyler biraz sıkıntılı. Arkada yük olmasını bu yüzden mesela seviyorum. Arkada yük olduğu zaman araba biraz daha rahatta kalıyor. Çünkü yere oturuyor ama yük olmadığı zaman, boş olduğu zaman çok daha böyle hani hemen göt atacak şekilde, böyle arkası toplayamazsınız ya, o tarz şekilde oluyor. Ondan dolayı arkada yük olduğu zaman her zaman daha iyidir. Bunun da bilgisini vereyim bu arada. Yeni başlayacaklar için olur. Bu tırda da aynı. Tırda da aynı. Bunlarda da aynı yani. Bunlarda tabii ki de biraz daha hemen fark ediyor. Tırda da aynı. Vallahi bir hafiften bir piyasa değerlendirmesi yapalım arkadaşlar. Piyasalar uçtu gidiyor. Mazot uçtu gidiyor. Mazot şu anki fiyatla, şu an bu videoda söylediğim fiyat, pardon. Yani aslında nakliyecilere demek istediğim şu arkadaşlar. Bir şeyleri yaparken tüm hesabınızı yapın da öyle fiyat verin. Yani ölü fiyatlara gitmeyin arkadaşlar. Siz onlara muhtaç değilsiniz. Onlar sizlere muhtaç. Özellikle fabrikalar, yani siz yük götürmezseniz, sen götürmezsen, ben götürmezsem veya başkası götürmezse ne olacak arkadaşlar? Tabii ki de istediğiniz fiyatları vermek zorundalar.
Şimdi birlik beraberlik yok. Nakliyeci piyasasında birlik beraberliğimiz yok. Yani gerçekten de öyle. Tamam birkaçınız gerçekten hani tutuyor, şey yapıyor. Neydi adı? Direniyor. Ama ne oluyor? 2-3 kişi geliyor, o birliği bozuyor. Şimdi onlara da bir yandan hak vermek istiyorum ama piyasayı öldürmeyelim. Gerçekten öldürmeyelim. Birbirimizin arkasında duralım. Şimdi adam tutuyor, Ankara'dan Malatya'ya 10.000 lira yazmış. Tahmini rakamlar sallıyorum yani. Hani iyi kötü böyle değerlendirme yapmak açısından söylüyorum yani bunu. 10.000 lira yazmış. Buna kötü diyelim. Bu fiyata kötü diyelim, tamam mı? Sizin istediğiniz fiyat 14.000 lira mesela. Şimdi ne oluyor? Adam sana vermiyor. Malatya'dan bir adam gelmiş diyelim ki, sallıyorum tamamen, kimse kişisel algılamasın bu dediklerimi. Malatya'dan gelmiş bir adam mesela geri Malatya'ya dönecek. Ankara'ya gelmiş. Ankara'dan bakıyor. Malatya'ya dönüş yükü mis. Adamın işine geliyor. Ne oluyor? Diyor ki ben bu yükü alayım o zaman diyor. Mazot para, en azından mazot param çıkar diyor. Tamam, kesinlikle haklısın. Yani bu düşüncede olanlar kesinlikle haklı. Ama yani ben düşüncede olmayalım. Hani tek kendimizi düşünmeyelim. Şimdi siz böyle aldığınız zaman ne oluyor? Adam diyor ki bu adam 10.000 liraya gidiyor diyor mesela. Örnek veriyorum. Başta da belirttiğim gibi bu rakamlar veya söylemlerim kişisel algılamayın. Tamamen örnek amaçlı. Ne oluyor? Adam fabrika diyor ki veya nakliyeci diyor ki adam bu fiyatlara gidebiliyormuş. O zaman herkes bu fiyata gitsin. Değiştirmem diyor. Veya zam yapıyorsa bile üstüne tutuyor diyor ki 11.000 lira, 10.500 diyor mesela. Azıcık zam yapıyor. Ne oluyor? Bu sizi kurtarmıyor. Yani şundan bahsedeceğim. Bir şeyleri yaparken arkadaşlar gerçekten birlik beraberlik içinde olalım. Birlik beraberliğimiz olmadan hiçbir şey olmaz. Yani bu videoyu bilmiyorum kaç kişi izler, kaç kişi izlemez. Hiç bilmiyorum ama gerçekten nakliyeci piyasasında birlik beraberlik yok arkadaşlar. Yani bunu gördüğüm kadar söylüyorum.
Hep birlikte bir şeylere direnebilirsek veya diretebilirsek, sen diretirsen, ben diretirsem, senin istediğin fiyat olursa, az bir şey az bir şey yükseltirsek bu istediğimiz fiyatlara çıkar arkadaşlar. Kimse canını yolda bulmadı. Biz burada dört teker üstünde yani gidiyoruz, geliyoruz. Herhangi bir kaza durumu